Böyle icra ediyor olmaları, olmaları çok güzel.
Bir de bu e, Rami Kütüphanesi'ndeyiz şu anda.
Evet.
E, mekan da aynen çok anlamlı, hem şey için de e, böyle bir konser için de çok anlamlı ve güzel bir mekan açıkçası.
Evet, burada tarihi bir yer.
Burada olmaktan da mutluyum o yüzden.
Evet.
Çok beğendim.
Dizide bundan sonra bizi neler bekliyor?
E, abi valla bu kadarından sonrası ben hani artık biliyor da söylemiyor da değil mi bilmiyorum. Çünkü bir dahaki sezona geçeceğiz artık. Bu sezon bitti ya.
Sezon finali yok. Onu da biliyorsundur, söyleme Emrah.
Sezon hani üç ay falan var. <laughs> Sezon planı anlatabilirim istiyorsan.
Olabilir.
Öyle.
<laughs>
Öyle. O yüzden ben de bilmiyorum yani. Dördüncü sezonda bakacağız neler olacak neler olmayacak. Daha üç ay var.
Mesela takip ediyor musunuz siz?
Hayır. Ama yani yalan mı söylüyorum?
<laughs> Abi ben ko- <laughs> Peki böyle takip ettiğiniz başka dizi var mı?
Evet.
Onları öğrenseydim.
Var. Bütün hepsini takip ediyorum. Yani. Yok ya, işin şakası.
Evet ya şaka yapıyorum.
Tabii ki ben kendi son bölümünden sonra e, bir iki bölümü falan takip ettim. Hani ne oluyor hikayede diye. Sonrasında takip etmedim açıkçası. Ama başka takip ettiğim diziler tabii ki var yani. Hani arkadaşlarımın oynadığı oluyor. Piyasada neler oluyor arkadaşlarım.